Bugün güzel bir gün. Bugün Anneler Günü. Başta şehit ve gazi anneleri olmak üzere. Özellikle Ilıç'taki maden altında kalan evlatlarımızın Anneler Günü'nü saygıyla, sevgiyle kutluyorum. Bizim törelerimizde, geleneklerimizde, inançlarımızda anneye ve babaya hürmet vardır. Anneler bizim sığınacak limanımızdır. Kimseye diyemediğimizi annemize deriz. Kimseye gücümüz yetmez, nazımız geçmez ama annemize nazımız geçer. Anne bizim ilk kundağımızdır. Anne bizim ilk oyuncağımızdır. Anne dilimizdir. Anne damağımızdır. Anne kolumuzdur. Anne kanadımızdır. Annelerimiz huzurluysa inanın ki ev huzurludur, toplum huzurludur. Annelerimiz mutluysa toplum gerçekten mutludur. Anne olmak zordur ama evladı cezaevinde olan anne olmak daha da zordur. Şunu bilmenizi istiyorum. Analar cezaevinde görüşe gider. Evlatlarını görür, geri gelirler. Ama akılları hep oradadır, gözleri hep arkadadır. Milyonlarca annenin, babanın çocuğu şu anda çeşitli suçlardan, özellikle alkol bağımlısı olduğu için, özellikle madde bağımlısı olduğu için cezaevlerinde. Onlardan bir tanesi de Ümmü Gülsüm anne bana geldi. Evladı gerçekten bir makine mühendisiydi, bilgisayar mühendisiydi, elektronik mühendisti ama uyuşturucu batağıyla karşı karşıya kalmıştı. Eskişehir cezaevine gittim, kendisini ziyaret ettim ve o anne, Ümmü Gülsüm anne şu anda hak dünyada, cezaevinde çocukları yatan anneler. Anneler gününüzü kutluyorum ve benim devletim, şefkatli devletim, merhametli devletim, benim devletim, hoşgörülü devletim, anneler için, babalar için Anneler Günü'nde affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm diyorum.